Merhaba değerli meslektaşlarım. Bu videomuzda öğrencilerimize kaynak hazırlamada oldukça faydalı olabileceğini düşündüğüm yapay zeka destekli bir aracı tanıtacağım. Bu yapay zeka aracımızın adı Google NotebookLM. Bu aracı videolar çok uzun ve sıkıcı olmasın diye parçalar halinde anlatmayı düşünüyorum. Bu ilk videomuzda aracımızı genel olarak tanıyacağız. Bu web tabanlı yapay zeka destekli aracı kullanabilmek için bir Gmail e-posta adresine sahip olmanız gerekiyor. İlgili bölümlere e-postanızı ve şifrenizi girdikten sonra aracın arayüzüne ulaşabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılar. Aşağıda önceden hazırlanmış çeşitli not defterleri bulunmaktadır. Sizin hazırlayacağınız not defterleri de burada görüntülenecektir. Not defterlerin bölümünden not defterlerinizi görebilirsiniz. Ayrıca öne çıkan not defterlerine de buradan ulaşabilirsiniz. Yeni not defterinizi iki şekilde oluşturabilirsiniz. Sağ üst köşede yeni oluştur butonuna tıklayarak oluşturabileceğiniz gibi yeni not defteri oluştura tıklayarak da oluşturabilirsiniz. Şimdi buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra NotebookLM sizden kaynakları yüklemenizi ister. Kaynakları çeşitli şekillerde yükleyebilirsiniz. Burada kaynakları yükleye tıklayarak bir P D F dosyası, text dosyası, Markdown veya ses dosyası yükleyebilirsiniz. Bu yüklemeler doğrudan gerçekleşecek yüklemelerdir. Ayrıca Google Drive'da bir dosyanız varsa hesabınızı bağlayıp oradan da bir doküman yükleyebilirsiniz. İsterseniz bir web sayfasının linkini buraya yapıştırarak kaynağa ekleyebilirsiniz. Bir YouTube videosunun paylaşım U R L'sini de buraya yapıştırarak kaynağa ekleyebilirsiniz. Eğer bir yerden herhangi bir metni kopyalamışsanız kopyalanan metni de buraya yapıştırarak kaynağı ekleyebilirsiniz. Tek bir defterde en fazla elli kaynak bulundurabilirsiniz. Kaynak için bir sınır konulmuş. Kaynağı ekledikten sonra kaynaklar sol tarafta görüntülenir ve bu kaynaklara yönelik çeşitli çalışmalar yapabilirsiniz. İsterseniz bu çalışmaları da sonraki videolarımızda kısa kısa öğrenelim. Evet değerli meslektaşlarım, sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.